Evet, şimdi geldi sıra üst kıyafetimizi dikmeye. Burası yüzü arkadaşlar. Şimdi önlerimizi de alalım. Şöyle. İlk önce her zaman olduğu gibi, yani ben öyle yapıyorum en azından. Omuzlarımızı, her iki omuzumuzu ve yanlarımızı makineye çekip geliyorum. Evet arkadaşlar, yanlarımızı ve omuzlarımızı dikişlerini çektim. Şöyle tersinden göstereyim. Dikişlerimizi çektik. Overlocklarımızı çektik. Ondan sonra ben genelde arkaya doğru yatırıyorum. Dikişlerimizi yatırıp üzerinden spor dikişlerimizi de geçtim. Şimdi sıra geldi kollarımızı eklemeye arkadaşlar. Kollarımızı ilk önce şöyle bir, şunu şöyle bir yapalım. Evet, kollarımız nerede? Burada mı? Kapşonmuş. Sanırım kollar, evet. Şimdi kollarımızın her iki tanesini de şurasının dikişlerini çekip geliyorum. Şimdi kollarımızın şu iç dikişlerini çektim arkadaşlar. Düzüne çeviriyorum. Şöyle. Bunu da çevirelim. Şimdi bu görüyorsunuz. Şöyle yaptığımız zaman sağ kol, sol kol. Şimdi beden kısmımız da düzünde. Şöyle kolları yerlerine yerleştirelim bir. Hangisi hangisi taraf diye. <clears throat> Şimdi bunlar kolumuzun kesim yeri biraz daha geniş her zamanki gibi. Yedirerek dikiyoruz bildiğiniz gibi arkadaşlar. Şimdi kol altı dikişini kol altı dikişine getirip Şöyle bedeni esnetiyoruz esnetebildiğimiz kadar. Bunu da yedire yedire aynı şekilde kol evine yerleştiriyoruz. Her iki kolumuzu da dikip geliyorum. Evet, şimdi kollarımızı kol evlerine yerleştirdik arkadaşlar. Şimdi öncelik <clears throat> fermuarımıza verelim. Çünkü kapşonu ondan sonra takacağız. Ben fermuarımızı alıp geleyim arkadaşlar. Şimdi fermuarımızı şöyle bir ölçelim. Tam boy olması lazım ama. Şimdi arkadaşlar ilk önce burayı kıvıracağım ben. Şöyle kıvırmış gibi göstereyim size. Şu şekilde. Buradan yerleştiriyoruz. Şöyle. Şu şekilde terleyip kumaşı ne çok fazla giriyoruz ne şey bırakıyoruz, pot bırakıyoruz. Olduğu gibi böyle yatırıyoruz bir yere, düz bir yere. Tutturuyoruz. Ondan sonra da makine dikişine geçiyoruz. Makine dikişinden sonra şöyle olacak arkadaşlar. İstersek üzerine spor dikiş de geçeriz. Şimdi ben ilk önce dibini kıvıracağım. Ondan sonra fermuarını teyarleyip dikip geliyorum arkadaşlar. Şimdi fermuarımızı diktim arkadaşlar. Overlocklarımı da çektim kenarlara. Şöyle bir düzüne çevirelim. Size nasıl olduğunu göstermeye çalışayım. Şöyle efendim. İsterseniz buralarına spor dikiş geçebiliriz arkadaşlar. İsterseniz böyle kalır. Hiç sıkıntı değil. Şimdi <clears throat> kapşonumuzu alıyoruz arkadaşlar. Şu fermuarımızı şöyle indirelim. Evet. Yakamız şu şekilde.
Şöyle yakamızı yatırıyoruz. <clears throat> Şimdi ense yeri burası. Şuradan bir dikiş payı bırakacak şekilde fazlalık buradan dikeceğiz ya arkadaşlar. Şöyle kaba taslak bir ölçüyoruz. Tam denk gelecek arkadaşlar. Şimdi ilk önce kapşonumuzun şu, şöyle göstereyim. Şu baş kısmını hem dikişini hem overlock'unu çekip geliyorum. Evet, ne yaptım ben kapşonumuzu? Evet arkadaşlar. Kapşonumuzun dediğim gibi enseden başlayıp ön alnımıza gelen yerine kadar çektim. Sonra da yüzümüze gelecek olan yere sadece overlock çektim arkadaşlar. Burayı tek kat şöyle kıvıracağım. Hatta kıvırıp dikişimizi geleyim. Şimdi yüzümüze gelecek olan yeri kıvırdım arkadaşlar incecik. İstersek oraya daha sonra kapşon ipi de geçirebiliriz. Şimdi kapşonumuzun tam orta yeri neresi? Şura alnımıza gelen yer. Burası yakaya gelen yer. Şöyle arkadaşlar göstereyim. Şimdi bu tam arkaya enseye gelecek olan yeri tam enseyi şöyle yapıyoruz. Tam orta yerinden düzü düzüne gelecek şekilde şöyle kaba taslak bir ölçüyoruz arkadaşlar. Bakın. Ön kısmımız fazla geldi. Burada ne yapabiliriz? Burada ben şöyle bir şey uygulayacağım. Şurası var ya, biraz açık kaçırmışım yakayı sanırım. Şimdi şöyle tam yapıyorum. Yakadan şu, nasıl göstereyim anlaşılsın inşallah. Şöyle düz, bakın. Yaka fazla geldi ya, ben fark ettim onu, biraz fazla kaçırmışım. Yani şu şekilde bir pens düşünün. Şöyle iç kısmından tam böyle yakayı omuzla beraber bir tutup şöyle içinden şöyle 4-5 ne kadar diyelim, bir karış hemen hemen bir pens atıyoruz buraya. Aynı şekilde diğer tarafa da yapıyoruz arkadaşlar. Geliyoruz. Evet. Her iki yakanın tam ortasından kola doğru pens attım arkadaşlar. Yakayı küçülttüm.
Şöyle oldu. Şimdi yine aynı şekilde kapşonumuzun gördüğünüz gibi tam orta yeri, şurası da orta yeri. Şu şekilde ister elinizle teyarleyerek dikin, ister yavaş yavaş şöyle yerleştirip de dikin. Kapşonumuzu yakaya yerleştiriyoruz. Evet, kapşonumuzu yerleştirdim arkadaşlar. Şöyle fermuarını takıp göstereyim. Bu arada fermuarın kenarlarına da spor dikiş geçtim kapşonu taktıktan sonra. Evet. Şu şekilde kapşonumuz da tamamlandı. Kapşonumuzun burasına ip geçireceğiz arkadaşlar. Şimdi ben yanlara cep koymak istiyorum. Şöyle makası alıp geleyim ben. Şimdi her iki yana da ceplerimizi yerleştirme şeklini göstereceğim arkadaşlar. Şu dikiş üzerine koymayı tercih ediyorum ben. Şöyle istediğimiz ölçülerde 20 santim kadar, 20'den fazla da boyu 25-30 santim vardır arkadaşlar. 20 de burası diyelim. Şimdi siz tabi istediğiniz boyutlarda yapabilirsiniz. Daha önce kullandığınız hırkalarınızın cepleri hani istediğiniz boyutlarda onların ölçülerine göre yapabilirsiniz. Şimdi şu yan dikiş arkadaşlar. Şöyle koltuk altından bir karış kadar aşağıya. Şöyle şuraya bir işaret koyalım. Şunu. İlk önce tabii ben bunun ağzını makinede şöyle bir kıvıracağım. Şimdi ağzını kıvırdım farz edelim arkadaşlar. Şöyle orta yapıyoruz. Şöyle dikişimize yerleştiriyoruz. Ondan sonra şurayı şöyle, burayı böyle ve altını da şu şekilde yaparak toplu iğnelerle cebimizi buraya yerleştiriyoruz ve üstünden de dikişimizi geçiyoruz. Ben şimdi her iki tarafında aynı bu şekilde yaptık ya arkadaşlar. Buradan toplu iğne ile karşıya geçiriyorum. Aynı hizada olmasına dikkat edin şuralardan. Aynı şekilde bu tarafı çeviriyorsunuz. Bakın buradaki dikiş üzerine yine aynı şekilde şuraya işaretliyoruz.
Aynı şekilde ortadan şöyle, ondan sonra da buralarını kıvırıp yerleştiriyoruz. Şöyle dikişlerini çekip geleceğiz arkadaşlar.